Evet arkadaşlar, New York sokaklarından yeniden merhaba. Uzun bir ara girdi. Uzun bir süre video çekemedim. Sebebi ise hayatımdaki bazı değişiklikler. Bir takım planlar içerisindeyim, bir takım değişiklikler içerisindeyim. Dolayısıyla video çekmeye pek fazla vakit ayıramadım maalesef ki. Tabii ki bu iyi olmuyor biliyorum ama yapacak da bir şey yok. Hepimizin hayatında bazı dönemler oluyor. Benim de hayatımda o dönemlerden bir tanesi içerisindeyim. Tabii ben bu YouTube videolarını hobi olarak yapıyorum açıkçası. Tam bu bir gelir kapısı değil benim için henüz. Zaten çok az takipçim var. Tabii ki çok daha fazla olmasını ben de isterim ama bunu bir baskı olarak, baskı unsuru olarak sizlere yansıtmayı sevmiyorum. İlla hadi kanala abone olun, illa videoları beğenin. Tabii ki beğenseniz çok hoşuma gidiyor. Daha algoritmayı çalıştırıyor ama yani hani böyle bu baskıyı hissettirmek istemiyorum. Bana çok doğru gelmiyor. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz? <clears throat> Şimdi ben bugün başka bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki Ekim ayındayız. Ekim ayında Amerika'da Halloween, Türkiye'de bunu Cadılar Bayramı olarak söylüyorlar. Fakat burada tam olarak Cadılar Bayramı şeklinde telaffuzu yok. Sadece Halloween bir isim olarak gelmiş. Bu Halloween ismi ise aslında bir pagan inanışı. Çok Hristiyan tarihinden bile önce gelen bir takım inanışlar. Bu gelenek İrlandalılardan çıkıp Amerika'ya taşınıyor İrlandalılar tarafından. Fakat İrlanda'da çok fazla günümüze kadar taşınmıyor bu. Fakat Amerika'ya gelmiş olan İrlandalılar bunu tüm Amerika'ya yaydıklarından dolayı Amerika'da bu yıllar içerisinde bir festival havası içerisinde dönmeye başlıyor. Biraz şekil değiştiriyor, format değiştiriyor. Aslında ben bazı yönlerini çok hoşuma gidiyor, bazı yönleri tabii ki tartışılabilir. Özellikle bu korkutucu kıyafetler, inanılmaz makyajlar yaparak kendilerini korkunç hale getiren insanlar vesaireler. Bir yandan da çocuklara yönelik bir kısmı var bu Halloween'in, Cadılar Bayramı'nın. Şöyle ki ben onu bizdeki şeye benzetiyorum, Şeker Bayramı'na benzetiyorum. Şimdi Trick or treat denilen bir olay var. Trick or treat'in tam Türkçesi ya bana bir şekerleme, çikolata gibi bir ödül verirsin veya ben de karşılığında seni korkuturum, seni tehdit ederim, sana korkunç şakalar yaparım ve sen de ne yapacağını şaşırırsın, senin aklını alırım şeklinde. Tabii ki bunun çocuksu bir tavırla olduğunu düşünmeniz lazım. Zira çocuklara yönelik bir olay bu Halloween. Genelde Halloween zamanında bütün evler süsleme yapıyorlar kapılarına. Korkutucu şeyler yapıyorlar. Herkes birbirini korkutma peşinde açıkçası. Aslında sevimli hayaletler. Böyle biliyorsunuz ki sonbahar ayları, Ekim ayı sonbahar ayı. Sonbahar aylarında bal kabakları burada turuncu renkli oluyor. O turuncu renkli bal kabaklarının toplama mevsimi aynı zamanda. Pumpkin picking derler. Ekim ayında insanlar tarlalara giderler ve kabak toplarlar tarlalardan. Bunun için de ayrı bir bu festival havasında bir organizasyonlar düzenler bütün bu tarla sahipleri.
Neyse uzun lafın kısası tarlaya gidip o pumpkin picking yani kabak toplamadan kabak evini alıp evinize getirirsiniz ve o kabağı oyarsınız, korkutucu hale getirirsiniz. Dişler yaparsınız, içerisine mum koyarsınız. Sanki gözlerinden ve ağzının içinden ateşler çıkan bir korkutucu yüz ifadesi oluşur kabakta ve bunu kapının önüne koyarsınız ki gelenleri korkutur, çekindirir. Çünkü bu gelenekten dolayı herkes birbirini korkutma havasında içinde dedik ya, işte ondan dolayı. Buna rağmen çocuklar da sizi korkutmaya gelirler. Bir korkutucu kıyafetler giyerler. Kimisi cadı şeklinde, kimisi hayalet şeklinde, kimisi canavar şeklinde, kimisi Frankenstein şeklinde kostümler giyip, makyajlar yapıp gelip sizi korkutmaya çalışırlar ve derler ki eğer ki bana çikolatanı vermezsen senin aklını alırım, seni çok korkuturum diye şey yaparlar. İnsanlar da özellikle büyükler tabii ki çocukları için, çocukların istediği gönlü hoş olsun diye evlerinde o gün çikolata ve şekerleme bulundururlar ve kapıya gelen bütün çocuklara, grup halinde dolaşır zaten çocuklar, çocuklara ellerindeki kovalara, şeker kovalarına birer tane veya birkaç tane şekerleme, çikolata gibi şeyler verirler. Çocuklar da sevinirler. Adam da korkutulmaktan kurtulmuş olur bu sayede. İşte numaradan tabii ki hepsi. Aslında çok güzel çocuklara yönelik, çocuklarla mahalle halkının bir araya kaynaşmasını sağlayan güzel bir gelenek. Bizdeki şeker bayramını andırıyor. Hani bizde de şeker bayramı olunca çocuklar dolaşır ya, kapı kapı zillere basarlar, şeker toplarlar. Şeker bayramı ismi oradan gelme zaten biliyorsunuz. Ramazan bayramını biz Türkiye'de şeker bayramı olarak bu şekilde kutluyoruz. Çocuklara yönelik kısmından dolayı. Bundan dolayı birbirine çok benzetiyorum ben. İşin dini kısmını falan söylemiyorum. Sadece işin konsept kısmından bahsediyorum. Yoksa olay sadece makyaj yapıp yetişkin insanların sokaklarda festival düzenlemesinden değil, ibaret değil. Yani bu işin bu yönleri de var. Onu da sizlere bahsetmek istedim. Buradaki güzel şeylerden bir tanesi bu Cadılar Bayramı'ndaki yani Halloween'deki gelenek, yönenek. Bunun haricinde insanlar çok güzel ev süslemeleri yaparlar. O ev süslemelerini evlerin dışlarına, bahçelerine, siz süsleme dediğime bakmayın. Dekorasyon tabii korkutucu dekorasyon. Bunu yıllar içerisinde yarış haline getirenler inanılmaz paralar harcayarak dekorasyon firmalarına paralar ödeyerek inanılmaz korkutucu dekorasyonlar, işte evinin içinde işte bahçesinden tabut çıkan, toprağın altından el çıkan dekorasyonlar, işte üç boyutlu ışık gösterileri yapanlar, pencerede dolaşan hayalet ışık gösterileri, Kapıda kurt adamlar, Frankenstein'lar, işte aklınıza gelecek bütün korkutucu şeyler burada dekorasyon olarak kullanılıyor çeşitli evlerin, binaların önlerinde. Ama genel konsept sarı ve turuncu yapraklar ve onunla beraber turuncu renkli bal kabağından oyma korkutucu suratlar. Bu bir genel konsepttir burada Amerika'da. Aslında bir cümbüş havası yaratıyor bütün Ekim ayı boyunca. 31 Ekim'de de Halloween'i Cadılar Bayramı olarak kullanıyorlar. İşte çocukların kapı kapı dolaştığı gün o 31 Ekim Halloween zamanı, yani Cadılar Bayramı günü. Kısaca böyle. Şimdi isterseniz mahallede dolaşırken etraftaki evlere bir bakalım. Evlerin dekorasyonlarını bir görelim sizlerle. Evet, burada mesela karşı tarafta trick or treat diye yapmışlar. Hayalet süslemeleri, örümcek ağları vesaire. Burada da yine başka şeyler. Şirin tabii bunlar. Bazıları çok şirin, çocuksu oluyor. Bazıları ise son derece korkutucu olabiliyor. Evet, gene başka enteresan bir dekorasyon. Binaya tırmanan örümcekler, hayaletler falan. Evet, gene başka bir dekorasyon. Burada gerçekten cadılar yapmışlar. Örümcek ağları vesaireler. Bu da enteresan. Şurada bir tane ev var. Üzerine kurt adam yapmış böyle bahçesinde. İskeletler, hayaletler, acayip yaratıklar, korkutucu şeyler yapmış gerçekten ama şu kurt adam acayip büyük bir şey ya. Gerçekten çok başarılı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.